Merhabalar arkadaşlar. Captain Tsubasa 2 Super Striker oynamaya devam ediyoruz. Japonya Ulusal Kupası'nda ikinci rakibimiz Akita. Rakibi analiz etmeden önce Kunimi maçı oldukça kolaydı. Çok net bir skorla geçtik. Bu maçın skor tahminlerini yorum olarak paylaşabilirsiniz. Şimdi rakibimizi yakından tanıyalım. Forma renkleri yeşil beyaz. Bu sebeple bana daima Palmeiras maçını hatırlatır. Akita 4-4-2 sistemiyle oynuyor. AO 1F 1E kodlarını Gremio'dan hatırlıyoruz. Rakipte dikkat edilmesi gereken iki özel oyuncu var. Dişleri uzun iki kardeş. 9 ve 11 numaralı forvetler Masao ve Kazuo Tachibana ya da namı diğer Tachibana kardeşler. İkiz olduklarını belirtmekte fayda var. Animede akrobasi ile yakından alakalı bu vatandaşlar Tsubasa'ya zor anlar yaşatmışlardır. Teknikleri daha çok kendilerine özgüdür. Hanawa takımından Akita takımına transfer olmuşlardır. Özel hareketlerini sıralayalım. Skylab Tackle, Skylab Cut, Skylab Block, Skylab Hurricane, Gemini Attack, Twin Shoot. Bazı özelliklerine vurgu yapmak istiyorum. Bunlardan ilki özel verkaçları. Şu ana kadar özel verkaça sahip oyuncular görmedik. Bunun yanında özel pas kesme hareketleri çok önemli. Twin Shoot'a sahip birkaç oyuncudan biri Tachibana kardeşler. Özel blok, Skylab Hurricane derken ne kadar çok özelliğe sahipler değil mi? Tam 6 özel hareketleri var ve fırtına gibiler mübarekler. Hızlılar ve top bizdeyken de hızları düşmüyor. Ve sürekli pres yapıyorlar. Hem defansif hem ofansif oynayabilirler. Bu iki özel oyuncu bir bütünün iki parçası gibiler. Yani oyunda sadece Masa olursa ya da Kazuo bu hareketlerin hiçbirini yapamazlar. Hareketleri yapmak için ikisinin de oyunda olması gerekiyor. Bahsettiğim şeyi ilerleyen zamanlarda anlayacaksınız. Şimdi level değerlerine bakalım. Çalım ve pas güçleri 22, şutları 15. Defansif değerleri 8 görünse de buna aldırmayın. Ayrıca hava ve yerden gelen toplarda güçlü değerlere sahipler. Üstüne bu altı hareket mis. Evet başkanlar, bunlar Akita defansları. Yani defans bu adamlar. Yani. Normal bir özel oyuncuda bu değerleri görebiliriz. Defansım ama çalımlar geçerim, süper paslar veririm, şutlarımla Morisaka'ya selam veririm falan. Güzel değerlere sahipler. İnanın şok olmak normal. Bunlar da diğer oyuncular. Abi bunlar nedir? Çalım gücüne bak, pas gücüne bak, şuta bak. Aliat'a bak, Onur ayvayı ye. Fenalar valla. Kaleciye bak. Oo. Yumruk yakalama 17. Daha ne diyeyim. Zor bir maç bizi bekliyor.
Davranış kodlarını inceleyelim de oyun planı yapalım. Taçilerde 0-1 kodları var. Bu da oyuncuların sıklıkla pas verdiklerini gösteriyor. Verkaç da yapabilirler. Kalecide çift 0 çift 0 kodları var. Bu kod elle ve yumrukla kurtarışlar yaptığını gösteriyor. Diğer tüm oyuncularda da 0-1 kodları bulunuyor. Ayrıca Maso'da pres kodu çok yüksek. Şimdi taktiklerini gözümüze canlandıralım. Tachibana kardeşler topu aldıklarında direkt forvete yöneliyorlar. Verkaç hareketi onlara rakip defansları atlatmada büyük kolaylık sağlıyor. Takım genelde paslı oynuyor. Yani pas kesme özelliğini kullanmak lazım. Taçilere dikkat. Onlara yakalanmayın ve oynattırmayın. Çünkü bizi duman edecek özelliklere sahipler. Ayağımızdan topu kaparlar, Morisaki'yi imar bankası yaparlar. Verkaçlara dikkat. Ayrıca topu kaptığımızda defanstaki boşlukları da güzel değerlendirmemiz lazım. Bizim özel oyuncularımız Misaki ve Nitta. Bunlarla gol bulmamız gerekli. Defansta ise iş Rio'ya kaldı. Bilgi ekranından anlaşılacağı üzere maçın kilit adamları Tachi'leri sağlam savunmak lazım. Evet, heyecan yine dorukta. Bilgi ekranı ise şöyle. Tachibana kardeşlerin Skylab'ı defansa kadar gelmektedir. Forvet orta saha, bu ikiliyi marke edeceksiniz. Defans ise kale önünü güçlendirsin. Şifremiz. Şifreyi Sanae veriyor. Hemen aldık şifreyi Snapchat özelliğiyle. Rio Kupası'nda Yoko Katagiri veriyordu. Bu da taktiğe bakalım. Rakip gerçekten güçlü. Bizde en güçlü oyuncumuz Kaptan Misaki. Sonrasında Nitta falan derken yani normal rakip oyuncular Nitta'dan çok daha güçlü geldi bana. Özellikle çalım özellikleri falan. Evet, maç başlasın. Çok önemli bir maç. Kaptan Misaki ve maç başladı. Biz başladık. Güzel. Bakın taçiler direkt Zawa'yı markajı aldılar. Çok hızlı koşuyorlar. Yani farkında mısınız bilmiyorum. Top bizdeyken de rakipte, yani kendilerinde de kendi çok çok hızlılar. Şu ara bol bol pas yapacağım. Şimdi ilerleyebilirim. Oo. 3 dakika gitti. Nitta'ya verip bir gol vurayım. Tıt tıt. Oo, bak Misaki'nin pasını bile kesmeye çalışıyor Kamiller. Nitta yapıştırıcı.
Yani levelleri güçlendirmeme rağmen kaleci bu şutu neredeyse tamamen yakalıyordu. Zava tut. Pas oynuyorlardı. Pas keser. İşte oyun planı yapmanın böyle faydaları var arkadaşlar. Kaleci yerde yalnız. Misaki ile Verkaç'la gideyim. Golü bulayım. Şöyle biraz ses verelim. Bana hep Toho'nun müziği yani oyundaki en güzel müzik olarak geliyor. Tabi daha Toho'ya 4 maç daha var. İşte bir jumping volley. Misaki'nin spesiyeli. Ve gol. Abi acaba Taki ile Tachibanalar akraba mı? Tachi'de yani bizim Taki'de de diş gösterme merakı var böyle. Onun da dişi uzun. İşte Kazu Tachibana. Nita tut onu. İşte verkaçları. Haydi Rio haydi. Bu bir pas daha verir. Çok iyi geldiler yalnız. Bakın tüm takım neredeyse hücum ediyor. Animede bir önceki sezon yani Tachibanalar Hanawa takımındayken diğer oyuncular Tachi'lere güvenip çıkmıyorlardı. Gerçek oyunları oynamıyorlardı. Defanstaydılar. Burada tüm takım hücum ediyor. Bıraktı ama bu özel kesme yapar garanti. Yok, yapmadı. Fake attı. Abi o topu kesmemiz lazım bizim. Çık Morisaki hadi bakayım. Özel voley vuracak.
Twin şutlarını görebiliriz. Abi bu ne? Sürekli zaman gidiyor yani. Oynayamadık doğru düzgün. Morisaki çıksın, Ishizaki. Hepsi çıksın ya. Bakarsın topu kapar. <laughs> Abi bu kaçıncı korner? Hah. Şu topu bir alsak. Tamam biraz. Hani maçta kafadan bir üst üste 2-3 korner oldu orada. Nitta'ya verelim. Bir çalım denemesi. Hop başarılı. Bir de Hayabusa şut. Dokunması iyi olmadı. Abi kalecinin Hayabusa şuta bağışıklığı var herhalde. Öyle bir durum seziyorum. Yerleri değiştir evet. Ya da değiştirme, direkt ben atayım pası. 4 numara niye bunu yapıyorsun? Zaten oyun maç kornerlerde geçti yani. Al. Bir şut daha. Üçüncü Hayabusa şut denemesi. Diğer ikisini kurtardı. Abi neredeyse o bile gol olmayacaktı ya. Arkadaki eleman çıkarmaya çalıştı. Büyük avantaj yakaladık. 2-0 öndeyiz. Tutun şunu tutun. Son dakikalarda bir de gol yemeyelim. Yani 22-14. Vay be. Helal lan sana Nitta. Gerilim dolu dakikalar. Topu mıknatıs gibi ayaklarına yapıştırmış bunlar.
Oo, Zawa maçın lideri ya. Vallahi şu ana kadar takımdaki en iyi isim diyebilirim çünkü iki kere top kaptı. İkinci yarı Nitta'yı çok harcamayacağım. Hatta hiç harcamayacağım. Şuraya bak neredeyse. Bırakacağım, enerjisi de olsun. Top zaten rakipten başlayacak. Misaki ile top kapmaya çalışacağım. Misaki Izawa ikilisiyle. Yakalayamadım ya, durmadılar. Evet Taki. Şöyle bir verkaç yapalım. 8 ve 10 numaraya bakın. Misaki'yi markajı aldılar adeta. Kisugi. Şuradan Misaki'ye pas verelim. Yani bazen diyorum ki Misaki'nin neden özel yerden şutu yok? Allah, penaltı. Ishizaki gel bakayım. Sağ atalım, sünnettir. <laughs> Abi böyle diyorum bak. <laughs> 3 penaltı 3'ü de gol oldu ya. Penaltıcımız Ishizaki. Bedavadan gol attı. Skor bizim lehimize. Misaki'nin hala enerjisi var. Nitta'nın biraz enerjisi düşük. Aha. Skala Purkan. Of. Özel kafa şutları. İşte animedeki olduğu gibi adam biri diğerinin... Oh. Kişi de çıkardı. Ama golü yiyeceğiz ya. Öyle hissediyorum çünkü. Yakala bunu hadi bakalım.
Top yine bizde. Ishizaki yürü oğlum. Taç ileri çalım deneyeceğim Ishizaki ile. Çok çılgın bir hareket. İşte Skylab takıl. Topu aldılar büyük ihtimalle. Oha! Çalım attım lan. Oho, Ishizaki'ye bak. Allah. Golü atınca herhalde şevk geldi Ishizaki'ye. Farklı oynuyor şu an. Gel bakayım sana da. Hop. Takım oynuyor ya. Misaki'ye bir pas daha verelim. Bir gol daha atalım. Şöyle orta sahanın az ilerisinden şut vuracağım. Misaki'nin saçı niye turuncu ya? Vallahi bak içime dert oldu. Ishizaki sen de vur. Gelen de vuracağım abi ya. Korkun benden. Nanita'da bir Falcon volesi. Hayabusa vole. Oo. Rakip kaleci Kova. 4-0 oldu. Hadi bir gol atın. Hadi bir twin shoot. Evet. Oo. Bir topa iki kişi birden vurdu. Vay be. Morisaki'nin yediği gol. Haydi Taki. Biraz taçiler oynasın istiyorum ya. Hakikaten. İşte bakın. Defansta da ofansta da müthiş özellikleri var.
Bunlar çalım manyağı oldular benim yanımda ya. Kishida'ya vereyim yani, takımın en şey ismi herhalde. Leveli düşük ismi. Hop. Kishida bile çalım atıyor. Ben güçleri fazla az yükseltmişim. Ama kaleci gene kaleci yani. Izawa'ya vereceğim ya. Izawa da çok iyi oynadı bu maç. Belki de takımın en iyisiydi. Vay. O kadar da ezilmem diyor. Hadi bir gol daha atın. Bakayım topu kapabilir mi? Haydi Ishizaki. Abi golünü attı, çalımını attı. Adam daha ne yapsın ya? Ishizaki maçın kilit adamı. Izawa ile birlikte. Skylab Hurricane. Hep bana mı direkt olacak? Biraz da onlar olsun. Vay be. Morisaki'ye bak. İşte özlediğimiz Morisaki bu. Evet arkadaşlar, Akita'yı da çok net bir skorla yendik. 4-1 gibi çok net bir skor. Sıradaki rakip Tatsunami takımı. 2, 3, 4, 5, 9 ve 11, 10 numaralar level atmış. Takımın durumu ortada. Misaki'nin gücü 30'a dayandı ya. Çalımı. Nitta'da ilerlemeler var. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.